Merhaba arkadaşlar, manyetizma konusuna başlıyoruz. Manyetik alan. Mıknatısın manyetik özelliğini gösteren bölgeye o mıknatısın manyetik alanı denir. Manyetik alan B sembolü ile gösterilir. S I birimi Tesla'dır. Manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. Resimdeki resim tozlarının daha fazla olduğu görülen uç bölgelere mıknatısın kutupları denir. Bütün mıknatıslar N kuzey ve S güney olmak üzere iki kutuptan oluşur. Unutmayalım, mıknatısımı bakın şöyle çizelim arkadaşlar. Bir taraf genellikle kırmızı olan taraf N, diğer tarafta S olur. Biz bu mıknatısı ikiye bölsek tam orta kısmından, mesela N kısmı S arasından bölsek, bakın burası S diye tekrar kendiliğinden N ve S oluşuyor arkadaşlar. Tekrar buradan mesela böldüğümüzü düşünürseniz bakın burası tekrar N ve S oluşur. Mıknatısa ait bir özelliktir. İki kutup her zaman mıknatısta vardır. Manyetik alan çizgileri. Manyetik alan çizgileri mıknatısın dışında N kutbundan S kutbuna, kutbuna, mıknatısın içinde de S kutbundan N kutbuna doğrudur. Evet, burada görüldüğü gibi arkadaşlar N kutbundan çıkıyor manyetik alan çizgileri S kutbuna giriyor. İçerisine de S'den N'e doğru tamamlıyor. Yani kapalı çizgiler şeklindedir buradakiler. Ve dikkat ederseniz bu çizgilerin yoğunlaştığı yerler manyetik alanın daha güçlü olduğu yerlerdir. Dolayısıyla kutup bölgeleridir. Buradan uzaklaştıkça çizgiler arasındaki mesafeler azaldıkça, arttıkça pardon, manyetik alanda ne olmuş oluyor? Zayıflamış oluyor. Pusulanın bir pusula bir mıknatıstır. Pusulanın N kutbu manyetik alanın yönünü gösterir. N kutbu söylemiştik arkadaşlar. S, e, e, kırmızı olan kısmı N kutbuydu. Şimdi bakın buradan N çıkıyor. N kutbu çıktığı zaman yukarı dışarı doğru dışarı doğru çıktığına göre bakın böyle manyetik alan kırmızı tarafta neyi gösterecekti? Manyetik alanın yönünü. Geçiyor manyetik alan, bakın bu tarafa geçti manyetik alan. İşte gördüğünüz gibi N kutbu manyetik alanı tekrar gösterdi. Tekrar buraya geldik bakın arkadaşlar. İçeri doğru olduğu için ve manyetik alan bu tarafa doğru olduğu için kırmızı bölge yani uç manyetik alanı gösterdi. Yine devam ediyoruz. Bakın burada N'den dışarı doğru çıkmıştık işte şöyle kırmızı işte şekliyle bakın ok yönlerini, bu N'de yine ok yönünde yani manyetik alanı gösteriyor arkadaşlar. Evet, bir mıknatısın etrafındaki manyetik alanın yönü de bu şekilde pusulalar vasıtasıyla çizgilerin yönü gösterilmiş oldu. Örneğimizde kutup işaretleri bilinen bir mıknatıs şekli gibi yerleştirilmiştir. Buna göre mıknatıs çevresinde seçilen K L M noktalarında manyetik alan vektörlerinin yönleri nasıldır? Hatırlayalım arkadaşlar, burada N'den dışarıya doğruydu. Evet bakın N'den dışarıya doğruydu. Manyetik alanı bulduk. Buradan çıkıyor manyetik alan çizgiler. Bir tanesini çizeyim mesela. Bakın manyetik alan çizgisini böyle çiziyorum. Hop içeri girdi. Bakın N'den çıktığımız için S'den, N'den, L'den geçiyoruz bu tarafa doğru. Sonra M'den de geçip içeri doğru giriyoruz. Demek ki manyetik alan vektörümüz bu manyetik alan çizgilerine teğet şeklindedir. Teğet şeklindedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar K noktasında böyle geçerken yönü bu tarafa, M'den içeri doğru teğet, L'de de bakın yatay geçiyor. Yine teğet şeklinde çizebiliriz. Şimdi iki mıknatıs bir araya geldiğinde manyetik, manyetik alan çizgilerin durumu ne olur ona bakalım. İki tane zıt aynı kutup bir araya geldiğinde zaten N'den çıkıyor. Bakın okların yönü dışarıya doğru, buradan da dışarı doğru, buradan da dışarı doğru. Mıknatısların arasındaki bölgede bu çizgiler birbirlerini kesmezler ve birbirlerini iterek böyle e, uzaklaşırlar birbirlerinden. Ama şunu unutmayalım ki arkadaşlar, manyetik alan çizgileri sadece bunlardan ibaret değildir. Buradan çıkan yine buraya giriyordur. Buradan çıkan da yine buraya giriyordur. Buradan çıkan S kutbuna, buradan çıkan S kutbuna yine giriyordur. İşte aynı kutuplar bir araya geldiğinde bu çizgilerden de anlaşılıyor ki mıknatıslar birbirlerini itiyor. Ee, yine aynı şekilde S kutupları da bir araya geldiğinde birbirlerini iter. Sadece N'ler değil. Aynı kutuplar bir araya geldiğinde birbirlerini iter. Ama yine dediğim gibi burada manyetik alan çizgileri birbirlerini yine tamamlar. N'den S'ye, N'den S'ye şeklinde birbirlerini tamamlar arkadaşlar. Aynı kutupların demir tozları oluşturduğu etkileşim görüntüsü. Evet, bunları görüyorsunuz. Demir tozları kağıt üzerine böyle ince bir şekilde dökülür ve altlarına da mıknatıslar konursa demir tozlarının bu şekilleri ve manyetik alan çizgilerini aldığını görebiliriz.
Peki zıt kutuplar bir araya gelirse ne olur? N'den çıkan S'ye gidecekti. Bakın N'den çıkan çıkan şöyle S'ye gidiyordu. N'den çıkan S'ye gidiyordu. N'den çıkan S'ye gidiyordu. Ama aynı zamanda karşısında da birbirine zıt kutuplar varsa N'den çıkan S'ye, diğer mıknatısın S kutbuna da ulaşır. Sadece kendi S, S kutbuna değil, diğerine de ulaşır. Dolayısıyla mıknatıslar bu şekilde birbirlerine çekmiş olurlar. Şimdi bu çekme ve itme kuvveti neye bağlı dersek, mıknatısın kutup e, gücüne ve aradaki uzaklık uzaklığa bağlıdır. Yani mıknatıslar öz, bir daha büyük olursa onun kutup gücü daha fazla olduğundan daha çok çeker. Aradaki uzaklık arttıkça çekme gücü azalır. Uzak yaklaştıkça çekme gücü de artar. Yani şunu diyebiliriz: kutup şiddetiyle doğru orantılı, aradaki uzaklıkla da ters orantılı diyebiliriz. Bu örneğimizde özdeş X, Y, Z mıknatısları arasında meydana gelen manyetik alan çizgileri şekil model, şey, çizgileri modeli şekilde gibidir diyor. Kutupları ne olabilir diyor. Bakın ne olacak arkadaşlar? Dışarı doğru çıktığına göre N'den S'ye girecek diye burası kesinlikle N olması lazım. Burasının da N olması lazım. Buraya da S diyebiliriz. Burası da S olması lazım ve içeri giriyor, dikkat edersiniz. Okların yönü hem itecek hem de okun iç, içeri doğru olacak. Burada S, burası da N olur. Bu örneğimizde özdeş X, Y, Z mıknatısları arasına yerleştirilen K, L pusulaları şekilde gibi durmaktadır. Buna göre mıknatısların bir, iki, üç, dört, dört numaralı kutupların işareti nedir? Bakın burada üzerinde de yazıyor zaten. Kırmızı olan N'dir? O halde burası S olacak. Burası N olacak? Mavi olan S'dir. O zaman burası N olacak. Burası S olacak. Bakın N, S çekti birine. Burası evet E, S idi. Burası da N olacak. Burası da S olacak arkadaşlar. Kırmızı N kutbudur. Mavi S kutbudur. Zıt kutuplar birbirlerini çeker. Aynı kutuplar iter. Burada mıknatısımız e, aradaki pusula bu şekli aldıysa kesinlikle mıknatısımızın zıt kutupları bir araya gelmeli. Evet, çekme gücü iki mıknatıs arası, iki mıknatısın zıt kutupları arasında gerçekleştiği gibi demir, nikel, kobalt gibi maddelerden yapılmış cisimleri de mıknatısın hem S hem de N kutbu aynı şiddetle çeker. Bakın, tabi uzaklıklar aynı olmak şartıyla. Evet, demir, nikel ve kobalt, biz bunlara ferromanyetik maddeler diyoruz. Ferromanyetik, manyetik maddeler diyoruz. Kime? Demir, nikel ve kobalt. Demir, nikel ve kobalt. K ile yazalım, kobalt. Evet arkadaşlar, bu örneğimizde bir iple tavana asılı X, Y cisimler şekil gibi dengede durmaktadır. Yargılarından hangileri doğru olabilir? X mıknatıstır. Evet, mıknatıs, X cismi mıknatıssa diğer e, cisim de demir veya mıknatıs olduğunda çeker. Y mıknatıstır. Evet, Y mıknatıssa diğer cismimiz de demir veya mıknatıs olursa çeker. X demirdir. X demir olunca diğer mıknatısı çekilebilir. Y demirdir diyor arkadaşlar. Y demirdir diyor. Evet, Y demirse X de mıknatıs ise çeker. Demir olsa da çeker. Şimdi aynı soruyu şu şekliyle düşünürsek, bakın şurada birbirlerini iten iki tane cisim olarak olursa kesinlikle bunlar mıknatıstır deriz. Bunlar X ve Y kesinlikle mıknatıs. Herhangi birinin demir olma şansı yok. Çünkü demir hiçbir zaman mıknatıs tarafından itilmez, çekilir. Yani burada X ve Y, X ve Y kesinlikle kesinlikle mıknatıstır. Mıknatıstır. Evet. Evet. Burada bir anahtar bilgimiz var arkadaşlar. Diyor ki dünyanın çekirdeğinde eriyik halde bulunan demir hareketi etmesi sonucu dünyamızın dışında güney e, kuzey doğrultusunda manyetik alan meydana gelir. Bu durum dünyanın dev bir mıknatıs gibi davranmasına neden olur. Oluşan bu manyetik alan canlı hayatında önemli ölçüde etkiler. Şimdi dünyamızın manyetik alandan biraz bahsedelim. Dünya, dünyamızı şöyle çizersek arkadaşlar. Dünyamızın bir burada kuzey kutbu var. Yukarıyı kuzey kutbu diyelim. Kutbu. Buraya da aşağıya güney kutbu diyelim arkadaşlar. Güney. Güney haritadaki bilgilere göre. Dünyamızın diyor merkezinde şöyle dev bir mıknatıs olduğunu düşünelim diyor. Dev bir mıknatıs. Ama o mıknatısının dikkat ederseniz burası coğrafik olarak güney ama coğrafik olarak güney ama içindeki mıknatıstan dolayı biz buraya yani kuzeye buraya S yani güney manyetik kutup diyeceğiz. Güney manyetik kutup. Manyetik kutup. Aynı şekilde buraya da kuzey diyeceğiz. Kuzey manyetik kutup. Kuzey. Şöyle kısaca kuzey yazayım. Şimdi neden böyle? Çünkü biz bir pusulayı koyduğumuz zaman pusulamızın N'si, bakın N'si çekeceği için o, o tarafı S'yi, S'yi çekeceğinden şurası N kısmı düzeltiyorum şöyle. Evet.
Buraya N yazacağım, buraya S yazacağım. Evet, N'si kuzeyi göstermesi lazım. Ama dikkat ederseniz ben buraya mıknatısımızı dümdüz koymadım. Bunlar kutupları gösteriyor. Tam böyle kuzey ile güney çakışacak şekilde koymadım. Çünkü dünyanın manyetik kutbuyla kuzey kutbu tam çakışık değildir. Arada az da olsa bir fark vardır arkadaşlar. Dolayısıyla pusulalarda bu sapma açısı denen bir şey vardır. O açıya göre pusulanın tam kuzeye göstermediğinden, kuzey kutbunu tam olarak göstermediğinden o sapma açısı da dikkate alınmalıdır. Şimdi dünyamızı tekrar şuraya çizeyim arkadaşlar. Dünyamızın bakın şuradan aşağıya göre düşündüğüme göre N'den S'e doğru, N'den S'e doğru bir ne var? Manyetik alanımız var. Şu dünyamız. Dünyamızı şöyle gösterelim. Etrafında bu şekilde bir manyetik alan var. Dünyanın etrafındaki bu manyetik alan ne yapar? Evet, bu manyetik alan dünyanın bir kalkanıdır aynı zamanda arkadaşlar. Dünyamızın bir kalkanıdır. Yani güneşten gelen zararlı ışınlardan dünyamızı korur. Kutup ışımaları dediğimiz ışımalar dünyanın bu manyetik alanından e, oluşur. Manyetik alan o zararlı ışınları alarak kutuplara doğru gönderir. Orada birbirleriyle çarpışarak enerjilerini ışık olarak etrafa yayarlar. Manyetik alanımızın böyle bir katkısı vardır. Aynı zamanda göçmen kuşlarının da bu manyetik alanını faydalandığı bilinmektedir. Yönlerini bulurken dünyamızın manyetik alanını kullanırlar. Evet, örnekte görüldüğü gibi aşağıda verilen canlılardan hangileri dünyanın manyetik alanından faydalanır? Evet, kıl, kızıl gergedan kuşu, karetta, karettalar, dikenli istakoz, Anadolu semenderi, güvercin gibi bütün hayvanların manyetik alandan etkilendiği bilinmektedir arkadaşlar. Hepsi, hepsi diyeceğiz yani.